Esselamu Aleyküm sayın seyirciler, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun. Pekin Kış Olimpiyatları İstanbul'da protesto edildi. İstanbul'daki Uygur Türkleri Çin'in insan hakları ihlallerini sürdürdüğünü belirterek 2022 Pekin Kış Olimpiyatlarının boykot edilmesi çağrısında bulundu. Uluslararası Doğu Türkistan Sivil Toplum Kuruluşları Birliği üyelerince Ataköy Olimpiyat Evi önünde basın açıklaması yapıldı. Doğu Türkistan Spor ve Gelişim Derneği Başkanı Tahir Gökbayrak, grup adına yaptığı konuşmada Doğu Türkistan'da Çin'in 1949 yılındaki işgalinin ardından Doğu Türkistan'da sistematik bir biçimde asimilasyon politikalarının ve soykırımın devam ettiğini söyledi. Gökbayrak yaşananların uluslararası arenada belirli ölçüde tepki çektiğini, Türkiye'nin de aralarında bulunduğu 43 ülkenin Birleşmiş Milletler'de Çin'i kınadığını belirtti. Çin'in bu politikalarını engellemek için 2022 Pekin Kış Olimpiyatlarının boykot edilmesi gerektiğini savunan Gökbayrak, insan hakları, barış, iyilik gibi evrensel değerlerin sembolü olan olimpiyat oyunlarının insan haklarının tamamını ihlal edip soykırım suçu işlemekte olan Çin'de gerçekleşmesi, esareti altında olan Doğu Türkistanlılar olarak bizi derinden üzmekte ve kaygılandırmaktadır dedi. Gökbayrak sözlerini şöyle devam etti.
Doğu Türkistan'da 1949 yılında Komünist Çin rejimi tarafından işgale uğradığından bu yana kan ve gözyaşı hiçbir zaman dinmedi. Çin rejimi Doğu Türkistan'ı işgal edip oranın asil sahibi olan Uygur, Kazak, Kırgız, Özbek, Tatar gibi Müslüman Türkleri asimile etmek amacıyla onları dini ve kültüründen mahrum yaşamaya zorlayarak soykırım işlemekte.
Akabinde Arapça ve İngilizce basın açıklamaları da yapıldı. Kalabalık basın açıklamalarının ardından dağıldı. İngiltere Çin'i uyardı. İngiltere Dışişleri Bakanı Çin'le Rusya'ya uyarıda bulunarak demokratik ülkelerin diktatörlüğe karşı bir cephe oluşturacağını bildirdi. Radyo Fransa International'e bildirdiğine göre İngiltere Dışişleri Bakanı Liz Truss 21 Ocak'ta Çin Devlet Başkanı Xi Jinping ve Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'i İngiltere'nin müttefikleri birleşecek ve antidemokratik diktatörlüklere karşı çıkacak konusunda uyarı yaptı.
Ayrıca Avustralya'yı ziyaret eden İngiliz Bakan Liz Truss, bu süreçte İngiltere ve bütün müttefiklerinin küresel tehditlerle mücadele etmek, Hint-Pasifik bölgesindeki demokrasilerle bağları derinleştirerek küresel çapta saldırganlaşan hegemonik güçlerin durdurulması gerektiğini belirtirken bunların kafasına göre hareket ederek diğer ülkeleri de etkilediğini söyledi. Bilgilere göre Liz Truss ve İngiltere Savunma Bakanı Ben Wallace, Cuma günü Sydney'de Avustralya-İngiliz Bakanlar Danışma Konseyi toplantısına katıldıkları ve Avustralya Dışişleri Bakanı ve Savunma Bakanı ile görüştükleri ve iki taraf Avustralya'nın nükleer denizaltısı satın alma anlaşması hakkında müzakereler yaptığı aktarıldı. Avustralya Savunma Bakanı Peter Dutton, İngiliz donanmasının Pasifik'e asker konuşlandırmasını arttırdığı fakat İngiltere'nin Avustralya'da askeri üs inşa etmek planının olmadığını teyit etti. Toplantının sonunda İngiliz ve Avustralyalı bakanlar Rusya'nın Ukrayna sınırına asker konuşlandırmasından dolayı endişeyi dile getiren ve Ukrayna'nın egemenliğine ve toprak bütünlüğüne güçlü desteğini vurgulayan ortak bir bildiri yayınladı. Çinliler bunu da yaptı. Çin'de üretilen kopya ve çakma ürünler piyasalarda namı diğer Çin malı terimiyle biliniyor. Tıpkısının aynısı benzerliğiyle sektörleri şaşkına çeviren fikri mülkiyat hırsızlık olayları zaman zaman basına da yansımıştı. Bu sefer akıl almaz bir haber otomobil sektöründen geldi. Çin yapımı Hongqi marka H9 seri aracın BMW 7 serisine birebir kopyalanmış olması akıllara durgunluk getirdi. Geçmiş dönemlerde Çinliler Lamborghini'nin SUV modeli Urus'un bile kopyasını yapmıştı. Fakat Hongqi H9'da BMW 7 serisinden oldukça ayırt eden bir farkı var. Görenleri şaşkına çeviriyor. Hongqi H9 BMW 7 serisinden bile daha büyük ızgara tasarısına sahip. Hongqi H9 lüks sedan yakın zamanda Çin'de satışa çıktı. BMW 7 serisiyle büyük benzerlik gösteren araç orijinalinin daha kaslı bir hali olarak göze çarpıyor. İki otomobilin yan yana geldiği görüntülerde ise iki ızgara arasındaki farklar ortaya çıkıyor. BMW ızgarası daha geniş olsa da Hongqi daha yüksek ızgarasıyla öne çıkıyor. Çinli aracın ön ızgarası kaputun üstüne kadar uzanmasıyla dikkat çekiyor. Volkswagen, Toyota, Audi, Porsche derken BMW'nin çakmasıyla karşılaştırıldığı fotoğraflar Car News China tarafından bir garajda görüntülendi. Araçlar arasındaki benzerlik oldukça dikkat çekici. H9 genel olarak daha yüksek ve daha büyük gözüken bir otomobil olarak öne çıkıyor.
Hongqi H9'un farlarının LED aydınlatmayla ızgaranın etrafından dolaştığı ve matris farlara bağlandığı görülüyor. Bu da Çin malı kopya otomobilin orijinalinden daha iyi bir görünüme sahip olduğunu düşünenlerin ortaya çıkmasına ön ayak oldu. Bugüne kadar Çinli şirketlerin çeşitli ürünlerin ve cihazların taklitlerini yaptığını görmüştük. Hatta bazı ürünler piyasaya çıkmadan önce Çinlilerin yaptığı kopyalar satışa çıkabiliyor. Mesela Apple veya Samsung'un yeni bir telefonu tanıtılmadan önce sızıntılarla taklit edilen Çin yapımı telefonlar piyasaya sürülmüştü. Daha önce ABD teknolojilerinin çalınmasıyla ilgili olarak Trump hükümetince fikri mülkiyet hırsızlığı suçlamasıyla Çin'e yaptırım getirilmişti.
Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.